Çok tatlı bir şey söyleyeyim mi? Şimdi hayatımızdaki herkes aslında bizim aynamız. Bizim, yani bizim. Çünkü bana X şekilde davranan bir kişi başkasına Y şekilde davranabiliyor. Bana öyle davranıyor. Şimdi buna böyle baktığım zaman aslında bende bir şey görüyor ve kendisini bana yansıtıyor. Ben ona bakıyorum, kendimi görüyorum. Bazı insanlar, özellikle bizi çok zorlayan bazı insanlar hayatımızın bazı dönemlerinde bize ders vermeye gelir. Biz de ona dersizdir. Yani ben de en sevmediğim şeyler onda olur ki aynada kendini gör ve bir karar ver. Bu aynada gördüğün kişiyi suçlayacak mısın? Yoksa fark edecek misin? O benim yansımam. Ve bu konuda bir şey yapacak mıyım? Kendime bir adım atacak mıyım? Kendi içime dönüp kendimin güzelliğini artık aynada görmek istediğim onu çıkaracak mıyım?